Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte duş alırken gözlerinizi kapattığınız zaman sanki gözünüzü açtığınızda bir canavarla karşılaşacağınızı düşünüyorsanız bu oyunu oynayacağız. Evet. Bir duş alma oyunu. Bizi bekleyen canavarlar var mı? Bilmiyorum, umarım yoktur. Bakalım. İnşallah duşumuzu alıp güzel bir şekilde kurulanırız. Sorunsuz bir şekilde oyunumuzu bitiririz. Like attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlıyor. Wow. Ha, evet. Neredeyim şu an? Burası... Allah kahretmesin. Burada mı duş alacağım? Abi burada duş alacağımı söyleme ya. Çok pis burası. Kaka var. <laughs> Kaka var kaka. Başka yok mu duş yeri? Burası bizim evimiz mi? Bir bakayım mı önce? Çıktım. Duş almadan çıktın diyor. Evet. 3 tane <laughs> çıkış varmış. Sol varmış. Bir tanesini bulduk arkadaşlar. Okey. Duşumuzu alacağız. Mecbur. Bari sifonu çekelim Allah aşkına. Gidebilir mi bu? Gitsin lütfen. Bunun kokusuyla yapamam. Allah kahretmesin beni. Duşuma bak. Evet, tebrikler diyor eve. <laughs> Suladın, Allah kahretmesin ya. Tamam. Okey. Kakalı bir şekilde duş alacağız arkadaşlar. Kaka kokularıyla. Hadi bakalım. Yoksa evin içine ettik. Burası da bozuk anlaşılan o. Evet. Yapayım bari, ne yapayım ya? Gir hadi gir. Nasıl duş alacağım? Ha, önce kıyafetlerimi çıkaracağım tabii. Olan şey bu. Gelin diyor. Hadi gir içine. Açın suyu. Aç. Evet, şu an duşumuzu alıyoruz. Bak sakın oralarda bir şey görmeyin. Birazdan gözümü kapayacağım herhalde. Köpükleyeceğim çünkü. Sularım da bir güzel geliyor ki sorma yani. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle mis gibi kokarım. Bu şu an oldu, hayırdır? Ya ben kapıyı açık niye duşumu alıyorum arkadaşlar? Kapıyı niye kapamadım ben? Bir çıkayım mı şu kapıyı bir kapayım? Lütfen, ben kapı açıkken duşumu yapamam. Tamam. Of. Ay gözümü kapayacağım, Allah kahretmesin. Çünkü saçımı durulayacağım şu an. Saçımı köpükleyeceğim. Acaba bakmam lazım, korkuyorum çünkü. <laughs> Evet, duş alırken o ne be? Duş alırken şarkı söylesem sinirlerimin sakinleşmesi lazım biraz.
Ama ne şarkı söyleyeceğimi bulamadım. Bıcı bıcı yaparım, dalinle mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım, dalinle mis gibi kokarım. Aa, Sibel? Lan orada Sibel yazdı. Bu benim ismimi nereden biliyor? Sıcak su geldi, yandım. Allah kahretsin. Bir şey diyeceğim. Cinlendik şu an. Harbiden cinlendik herhalde. Nasıl ya? Nasıl benim ismimin Sibel olduğunu nereden biliyor bu? İnanamıyorum harbiden Sibel yazıyordu. Ben mi kör oldum? Sibel yazmıyor muydu? Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağız? Gelecek beni. İsmimi nereden biliyorsun sen ya? Aa, söyle bana. Ses ver lan. Korkmam ben öyle. Canavarlardan manavarlardan korkmam. Altım ederim. Of, gerçekten. Tamam, duşumu her türlü almam lazım arkadaşlar. Yoksa sıcak su beni haşlıyor. Bak sesler geliyor. Yapma etme, yalvarırım. Alt tarafı kirliyim abi, kirliyim. Bak leş kokuyorum lütfen. Duş almam lazım. Duş aldıktan sonra olur mu? Şimdi bak çıplağım ama gerçekten olmaz ama. Korkuyor Allah orada vallahi. Allah seni kahretmesin. Bak orada Sibel yazıyordu az önce. Şimdi yazmadı. Allah Allah. Ya ne yapacağız? Duş aldıktan sonra beni yiyecek mi bu? Bakmam lazım ara ara, altım ediyor. Ne yapacaktım ki? Suya bakma diyor, yanıyorsun. Onu görünce yanıyoruz ben anlamadım hiçbir şey. Bu gelince direkt terk edecektim herhalde. Onu gördüğüm anda terk edecek miyim? Anlamadım ki ya. Allah kahretsin sizi be. Duş almadık, leş gibi kokacağız ya. Yani ne yapayım ben? İnanamıyorum ya. Okey, gözümüzü kapayacağız. Şimdi o geldiği anda ben acaba kaçacak mıyım? Kaçamıyorum da. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Birazdan göreceğiz elini. Bir şey diyeceğim. Mesela o geldiği anda ben suyu doldursam boğulur muyum? Ben de onlarla birlikte. Net boğulurum herhalde. Ay geldi. Ha, şuraya bassam. Ha? Ha. Ama. Bas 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 bas. Bas. Bas.
Evet, onu boğsam. Bo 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 bo. Yine geldi, yedi ya beni. Allah'ın belası yedi. Nasıl kaçacağım ben buradan? Ne yapacağım ya? Ah ya. Başka şeyimiz yok mu? Bir şeyimiz. Şuradan kaçabiliyor mu acaba? Ya bak suyu yine şey yaptık bak. Ev taşacak yine ya. Ne yapacağım ben bilmiyorum ya. Yani gerçekten alt tarafı bir duş alacaktım dostum. Gel sen de benden sonra gir ya. O suratın bir canlansın be. Leş kokuyorsun anladık. Hiç mesela gözümü kapamasam. Ay ben orada ilk Sibel gördüm ya. Ben mi kafayı yedim yoksa? Ben hala ondayım yani gerçekten. Ne yapacağım? Nasıl kaçacağım? Hiç bilmiyorum ki. Eve biraz sulasam şimdi. Korkuyorum, korkuyorum. Lütfen. Dostum. Şu an biraz rahatlamaya ihtiyacım var ama gerçekten. Abi kaçamıyoruz ki buradan. Şöyle çıksam çıkamıyorum da ya. Ha çıksam. Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Beni de al götür. Ya ne olur ya, beni de al götürsene ya. Peki arkadaşlar, acaba gözlerimi hiç açmadan yapsam? Gözümü hiç açmasam mesela, değil mi? Tamam, şöyle basıyorum. Gözümü hiç açmadan bakalım duşumu alabilecek miyim? Hadi bakalım. Belki de gözümü açtığım için geliyor canavar. Olamaz mı? Olabilir. Tamam, şimdi de hiç açmayacağım. Açmıyorum gözümü. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bak ses geliyor. Açmıyorum. Ben duş alıyorum. Bilmiyorum, görmüyorum. Kimler var acaba evde? Duş alıyorum. Gelmeyin. Sakın. Gördüklerinizden sonra kör olabilirsiniz. Gözlerinizi oymak isteyebilirsiniz. Lütfen. Bence kesinlikle olay. Ay birazdan gelebilir ya. Olay bu olabilir ya. Ne diyorsunuz? Aa, geliyor vallahi geliyor. Aa, gelme, gelme. <laughs> Hayır, hayır.
Aha! Oo, duşumu aldım. Allah'ım inanamıyorum. İnanamıyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun duşumu aldığım için. Allah razı olsun sizden. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün bayağı tuhaf bir oyun oynadık. Duş alırken gözümüzü açtığımız zaman sanki canavar karşımıza belirecekmiş gibi hislere hepimiz kapılmışızdır. Gerçekten de öyleymiş. Demek ki gözümüzü açmamamız gerekiyormuş. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.